Osmanlı'nın izlerini aradığım yer. Yani bir görseniz ya. Osmanlı'nın Fransa'sı diye bir konferans mı yapsak acaba bir ara sizinle? Yani şu Orleans bölgesi, Blois sarayları. Yani Barbaros'un ayak bastığı Toulon'u mu anlatayım size, Nice'i mi anlatayım? Ya iki buçuk sene beş vakit ezan okundu ya. Marsilya'da, Toulon'da, Nice'de. Neler neler var yani. Ama ne acı ki bunlar bilinmiyor yani. Bilinmesi gereken o kadar çok şey var ki. O Charles Quint denen adam kimdi? Charles Quint. Bak hala Fransızcasını söylüyoruz. Bizim kitapta da Charles Quint. Aslında Charles Quint demek. Beşinci Karl yani. Quint ne oluyor? Normalde İspanyollar birinci Carlos diyor. Almanlar beşinci Karl diyor. İşte Belçikalılar Kaiser Karl diyor. Hollandalılar Karl the Grave diyor. Biz de sanıyoruz hepsi farklı adam. Fransızlar da Charles Quint diyor. Hepsi aynı adam. Bütün Avrupa tek çatı altında. Fransa yutmak istiyorlar. Ama Sultan Süleyman bir mektup gönderiyor. Biliyorsunuz bir mektupla tek bir adam, bir Fransa kralı tak diye serbest bırakılabiliyor. Ben bu dönemde de övünmeyeceğim artık. Hangi dönemde övüneceğim? Bunun için konuşmak lazım. Bunları da bilmek lazım aslında. Bu gördüğünüz gençler yaşı on altı on yedi biliyor musunuz? Ve şu an İstanbul Üniversitesi olan bu bahçede tüfekleriyle talim yapıyorlar. Daha küçük yaşta olanlar da var. Bakın bakalım kaç yaşındalar. Sakal bıyık görüyor musunuz yüzlerinde? Belki on dört, belki on beş. Rabbim böyle manzaraları bir daha bize göstersin. Yıllar evvel bu Limoges taraflarına geldiğimde orada bir Çanakkale şehitliği var Fransa'da. Duymuşsunuz ama haberlerde falan çıktı. İlk kez onu basına çektiğim fotoğraflarla vermiştik. Carcassonne. Carcassonne'da bir Çanakkale şehitliğimiz var bizim. Yani Çanakkale'deki askerlerimiz esir olarak buraya getirilmiş ve burada toplu halde İspanyol nezlesinden ölmüşler. Öyle geçiyor kayıtlarda. Toplu halde hepsi aynı dönemde. Carcassonne'da Çanakkale şehitleri. Bir kere eliniz ererse kabirlerini ziyaret edersiniz. Carcassonne Limoges tarafları. Artık biraz güney oluyor da buraya göre. Şimdi burası sargı yeri. Gelibolu Yarımadası'nın en kuytu vadisi. En büyük hastanesiydi. yirmi, otuz, bazen kırk bin yaralı birikmiş burada. Ve buranın en büyük zaafı Ege Denizi'ne birkaç kilometre uzaklıkta olması. yirmi beş Haziran, özür dilerim, yirmi sekiz Haziran gecesi Ege Denizi'nden altı kilometre menzilli toplarıyla düşman hastane olduğunu bile bile sabaha kadar burayı bombalamıştır. Ve bir gecede kaçamadan, saklanamadan tam on sekiz bin yaralımız burada şehit düşer. Bir gecede. Ben e, Kendi yazdığım kitapların bütün fotoğraflarını kendim çekiyorum. Fakat ilk yazdığım kitap Çanakkale üzerineydi. Bir on iki sene önce. Sadece o kitabın fotoğraflarını ben çekmedim. Bir fotoğrafçımız vardı. Mesela dedim ki ona sargı yerinden bir kare çek. O sanatçı öyle bir fotoğraf çekmiş. Hani hiç düşünmeden çekmiş. En öne gelen mezar taşına bakın. Babanın ismine bakın, oğlun ismine bakın. Muhammed oğlu Mustafa. Yani ne için oradaydılar? Kimin adına oradaydılar? Kimin hangi davasına gönül verdikleri için oradaydılar? O kadar belli ki aslında. Evet, bu da İstanbul'dan bir hastane manzarası. Yoksa nerede çadır? bin dokuz yüz altmışlara kadar bizim Çanakkale'de bir mezarlığımız, şehitliğimiz yoktu biliyorsunuz değil mi? Yani mesela İngilizler bin dokuz yüz yirmi altı yılında bütün anıtlarını bitiriyorlar. Fransızlar bin dokuz yüz otuzda bütün anıtlarını bitiriyorlar. Biz ilk anıtımızı bin dokuz yüz altmışta açıyoruz. Normalde böyle bir yağmur yağdı mı şehitlerin mübarek emanetleri çıkarmış ortaya. Bu gördüğünüz anıtı bin dokuz yüz kırk beş yılında Nuri Yamuk Paşa kendi parasıyla yaptırmıştır. Ve girdiğiniz zaman içerisine bakın mermer bir levha, altında şehitlerimize ait on bin mübarek parça. Tekrar haritamızın başına geldik. Ne yapıyoruz? Şimdi ne yaptık biz? Fransa'dan uçakla İstanbul'a geldik. İstanbul'dan karayoluyla Eceabat'a geldik. Kilitbayır Kalesi'ni gördük. Seyit Onbaşı, Havuzlar, Soğanlıdere, Şahindere derken Alçıtepe Köyü'ne geldik. Sargıyeri şurası, görüyor musunuz? Yani Ege Denizi'ne ne kadar yakın. Düşman bütün bir gece buradan bombalamış. Şimdi sizinle yirmi beş Nisan sabahı düşmanın aynı anda çıkartma yaptığı iki önemli yere gideceğiz. Bir tanesi Seddülbahir Ertuğrul Koyu burası. Diğeri de Mordo Koyu şurası. Önce Ertuğrul Koyu'na gidiyoruz. İşte burası. yirmi beş Nisan sabahı düşman buradan farklı bir çıkartma planlıyor. Şimdi normalde çıkartma nasıl olur? Er Ryan'ı Kurtarmak diye bir film vardı. Sinemalarda oynamıştı. İzlemişsinizdir. Er Ryan'ı Kurtarmak aslında Normandiya çıkartmasını anlatıyordu bize. bin dokuz yüz kırk beş yılında şu Fransa'nın kuzeyi kandan yapılan Amerikan çıkartmasıyla Almanlara karşı. Hani bu çıkartma botları vardı çelikten kıyıya kadar geliyordu, şak diye iniyordu. O bin dokuz yüz kırk beş. Bu bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz on beşte böyle çıkartma çelik botları falan yok. Gemiler açıkta bekleyecek. Sandallarla kıyıya asker çıkartacaklar. Ama böyle yaparlarsa keklik gibi avlanabilirler. Peki diyorlar ne yapalım? İki tane kömür gemisi. River Clyde ve Albion. Üç bin askerimizi bindirelim. Gecenin bir yarısı gemileri karaya oturtalım. Yani kıyıya iyice yaklaştıralım. Kapaklar açılsın. Hızla kıyıya hakim olalım. Plan bu. Tabii evdeki plan bakalım Seddülbahir'e uyacak mı? yirmi beş Nisan sabahı gece saat dört. Zifiri karanlık. İki kömür gemisi Ertuğrul Koyu'na yaklaştırılıyor. Buraya kadar gelmişler bak. Bir buraya bir oraya. Ve gecenin bir vakti kapak açılıyor.
Kapaktan başını gösteren bir kurşunla suya iniyor. bir, üç, beş, yedi, on, elli saatler geçiyor. Öğle oluyor, ikindi oluyor, akşam oluyor. Bir tanesi kıyıya sağ çıkamıyor. Akşama doğru İngiliz tayyareleri Ertuğrul Koyu üzerinden geçerken şu raporu not düşeceklerdir. Çıkartma koyu kıyıdan elli metre içeriye kadar kıpkırmızı bir kan gölü görünümündedir. Vatan böyle müdafaa edilmiştir. Ama üç bin kişiye karşı kıyıda sadece altmış yedi askerimiz vardır. Tabii ne kadar tutabilirsin? Bir gün akşama kadar tutmuşlar. Ama ertesi günü, ertesi günü öğleye doğru düşman artık kıyılarda tutulmuştur ve geriye sadece beş askerimiz kalmıştır. Ezineli Yahya Çavuş ve dört arkadaşı. Ve bir süre sonra onları da şehit ederler, kıyıya hakim olurlar. Yıllar sonra bu sırtlara Yahya Çavuş ve arkadaşları anıtı yapılır ve dönemin Çanakkale valisi Namık Bey onların destanını şu dizelerle dile getirir. Bir kahraman takım ve de Yahya Çavuş'tular. Tam üç alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şaheser erleri, Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular diyecektir. Bu arada bu Seddülbahir sırtlarında bakın, dikkatle bakın, ta uzakta kocaman bir kale var. Görüyor musunuz kaleyi? Görüyoruz değil mi? Biraz daha yakından göstereyim ben size o kaleyi. Bakın şu. Bu kalenin adı, bölgeye adını veren kale Seddülbahir. Başta Bahirli bir kaleden konuşmuş. Neydi adı? Kilitbahir'di. Onu Fatih Sultan Mehmet yaptırmıştı. Bu da Seddülbahir, denizin seddi. Bu kaleyi yaptıran kişi bir erkek değil, bir hanım. Hani İstanbul'a geldiğiniz zaman Eminönü'nde, önünde böyle güvercinlerin devamlı uçuştuğu bir camimiz vardır. Hanımlar o camiyi çok sever. Çünkü arkasında çok özel bir çarşı vardır. Ne çarşısı? Bak hemen bildiniz. Mısır çarşısı. Caminin adı neydi? Yeni Cami. Evet. Yaptıran hanımın adını bilmiyorsun ama değil mi? Sen çarşıda alışverişi yap yap, sonra o hanımın ismini unut. Sonra bütün Osmanlı kadınları kötü olsun. Ondan sonra. Yani size lafım yok. Suç bize bunları öğretmeyenler ya da çarpık öğretenler. Geçen ya gidiyor Hürrem Sultan hastanede tedavi oluyor kadın. Sonra diziyi izlerken Hürrem Sultan'ı cehennemin dibine sokuyor. Geçen annem aradı beni telefonda. Oğlum diyor, annem öldü, babam öldü, bu kadar ağlamadım diyor. Kendi annem ya, düşünün. Tarihi bilen kadın bu yani. Çok üzücü yani. Osmanlı dizileri nedir öyle Allah aşkına ya? Dizilerde bir tane akıllı insan yok, bir tane hayırlı insan yok. Büyük görüyorsunuz değil mi?
Hepsi böyle fitne fücur insanlar ya. Entrika böyle artık arşı tutmuş. Hepsi kimyager. İnsan nasıl öldürülür? Mütehassıslar. Bunu yağla, onu balla, onu tüyle, onu kürkle. Yani yok artık. Kadınların şurada bir zehir şişesi var. Hiç bitmiyor o zehir. Allah'tan doluyor alttan. Anatomik olarak hala çözemedim yani. Sepele Allah sepele. Geçen bir televizyonda canlı yayındayım. Dediler bu dizinin filmi yapılacakmış dediler. Son en son. Dedim filmin ismini ben söylüyorum buradan dedim. Bu ismi koysunlar. Filmin ismi Sav sekiz Hürrem olsun dedim. Ya bu Testere'nin bütün serisini izledim ben. Testere bu kadar insan öldürmemişti ya. Yani gerçekten ne acı değil mi? Hani bir insana en ağır gelen şey annesine, geçmişine yapılan hakarettir. Gözümüzün içine baka baka bizim tarihteki annelerimize hakaret ediliyor ve biz bilemediğimiz için işin ne olduğunu öylece bakıyoruz. Halbuki bugün sizi tenzih ederim ama bugün Türkiye'de kaç kişi Hürrem Sultan kadar Kur'an tefsirinden anlar? O mektuplarında bir Kur'an tefsiri detayları var. Şaşırırsınız yani. En son C N N'de katıldığım programda Şehzade Mustafa'yı konuşmuştuk uzun uzun. Orada anlatmıştım. İzleyenler varsa mektubunda kadıncağız yazmış. Kanuniye, Sultanım, benim size olan hasretimi anlamak isteyen Kur'an-ı Kerim'den Sure-i Yusuf okusun. Ee, Sure-i Yusuf. Yani Yakup Aleyhisselam hani oğlunu göremeye göremeye ağlamaktan ama olmuştu ya. Kadın ona atıfta bulunuyor oradaki ayete. Acaba diyorum ben o diziyi çevirenler, o settekiler değil Yusuf suresinin içeriğine Kur'an'da Yusuf diye bir sure olduğunu duydular mı acaba hayatlarında hiç yani? Ama neyse. Bu kaleyi yaptıran hanım kim? Eminönü Yeni Cami Mısır Çarşısı'nı yaptıran aynı hanım. Birinci İbrahim'in eşi, dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan. Kadın Venedikler on yedinci yüzyıl Boğaz ablukaya almış, kralı elleriyle kalkıyor geliyor, kale yaptırıyor. Aman vatanıma, ülkeme bir şey olmasın diye. Çünkü oğlu daha küçük yaşta. Bak kadın bunu düşünüyor. Bizim dizdekilerin umurunda değil ya devlet mevlet. Kanuni sefere gitmiş, ölmüş mü, kalmış mı, savaş kazanılmış mı? Hiçbirinin umurunda değil. Ya bir gece kalkarsın, bir abdest alırsın, bir teheccüd namazı kılar, bir ağlar, dua edersin ya. Devletin bekası için iki yıldır bir kere görmedik devlet için sızlandığını. Yazık yani. Onun için çakmaları bırakalım, gerçeklerine bakalım. Ailesi iştir ki işte. Bak, kale yaptıran hanımlar diyoruz. Tabi Seddülbahir'i gezerken yine Seddülbahir'de bir İngiliz anıtı dikkatimizi çekiyor. Heles. İngilizlerin kendi ölüleri için yaptırdığı bir anıt. Bu anıtın şahsında Çanakkale'de İngilizlerden aldığımız esirler geliyor aklımıza. Bakın biz savaşta bile insandık. Onlara kötü muamelede bulunmadık. Yani böyle toplu halde bir İspanyol nezlesiyle bunlar ölmediler. Ve İngiliz esirlerini savaşın sonunda salıveriyoruz. Savaş bittikten sonra memleketlerine dönüyorlar. Ben bir şey anlatmayacağım. Kendileri anlatsın. Londra'ya dönen bir tanesi hatıralarında şöyle anlatıyor. Diyor ki, Seddülbahir'deydik diyor. yirmi tane esir aldık diyor. Kıyıya ele geçirdi İngilizler. yirmi tane esir aldık. İkisi Alman, on sekizi Türk askeriydi. Kumandanımız emir verdi. Ellerini kollarını bağlayın dedi. Bağladık. Şu tahta barakayı kapatın dedi. Kapattık. Sonra üçüncü bir emir verdi. Barakayı ateşe verin dedi. Ateşe verdik. Az sonra etrafı kesin bir yanık et kokusu sarmıştı. Onları canlı canlı yakmıştık diyor. Birkaç hafta sonra ben Osmanlılara esir düştüm. Aynı akıbetin beni de beklediğini düşünüyordum. Yani bunlar da bizi yakarlar diyorduk. Halbuki birkaç hafta sonra bizi aldılar. Kilitbahir Kalesi'nin arkasına götürdüler. Yani güvenli bölgeye ve savaş bitene kadar biz futbol oynadık diyor. Görüyor musunuz? Bakın aradaki farkı yani. Evet, hadi artık biraz da Morto koyuna gidelim. Morto Fransızca bir kelime değil mi? Değil mi yoksa? Ben farklı bir Fransızca biliyorum. Ölü ne demek? Tamam, ha, tamam. Telaffuz var. Yani tabii ben Türkçe aksanıyla konuşuyorum, doğru. Mort olmak diye hatta Türkiye'de tabir vardır böyle. Hani öldü denir. Evet, mort diye bir şey argot olarak kullanılır Türkiye'de bu tabir. Öldü demektir aslında. Burası tabii Fransızların çıkartma bölgesi. Buradan çıkartma yaparken çok ciddi ölü bırakırlar. Tabii çıkmadan önce ciddi bir bombardıman. Siz gidin buraya Morto koyuna, şu suyun içi var ya, hayatınızda böyle bir sahil görmediniz, göremezsiniz. Şu suyun içinde yüzlerce şöyle şöyle boyda eriyik halde demir yığınlar, kayalaşmış suyun içi. Çıkartma öncesi günlerce bombalanıyor. Hani kıyıda hiç canlı kalmasın, rahat rahat çıkalım, bize bir zayiat gelmesin. Diyorlar ki kıyıda yaşayan bir böcek bile kalmış olamaz diyorlar. Bir çıkıyorlar, ay Mehmetçik fışkırıyor birden. Ve ondan sonra da burada çok ciddi zayiat veriyorlar. Hatta bu sırtlarda bir Fransız mezarlığı vardır. Üzerinde anıtta Victor Hugo'nun şiirleri var. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu savaştaki dedelerimizin kahramanlığını Çanakkale'de savaşan Fransız askerleri bile teyit etmiştir. General Gouraud, bak bu ismi unutmayın. Fransızcanız çok iyi zaten, gençler var aramızda. İnternetten bir General Gouraud diye yarın bir arama yapın. Bakın neler çıkacak. General Gouraud bin dokuz yüz otuz yılında bu anıtın açılışına bizzat katılıyor. Bir ayağı yok. Yani tek ayakla bastonla geliyor. Çanakkale'de bırakmış bir ayağını. Bir Fransız generali ben de meşhur. Ve burada çıkıyor, konuşma yapıyor. Yani bir sürü Fransız yetkili falan var. Ve bu konuşma sırasında bir hadise anlatıyor. Diyor ki ciddi bir çarpışma neticesinde beyaz bayraklar kalkmıştı diyor iki taraftan. Osmanlı ve Fransız tarafından. Ve diyor herkes kendi ölülerini toplayacak. Yani iki dakika önce süngüyle gırtlağına bastığı adamla merhabalaşıyorsun. Birbirine sigara takdim ediyorsun. Ne bileyim peksimet, yoğurt takdim ediyorsun. Ve muhabbet ediyorsun. Yani böyle bir psikoloji düşünebiliyor musunuz bu yani? Beyaz bayrak çekiliyor. Herkes çıkıyor. Birbiriyle çatpatla konuşuyorlar, ediyorlar. Ondan sonra ve e, o şey